Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu mülteciler var ya, biliyorsun bu sığınmacılar falan var, Suriyeliler falan var. Bu Suriyelilerle ilgili bunlar mülteci akınıyla Türkiye'yi sıkıştırma çabalarını boşa çıkarıyoruz demiş. Yani şimdi geliyor ya bunlar. Sanki böyle birileri buraya gönderiyormuş gibi demiş. Erdoğan da bunları boşa çıkarıyoruz demiş. Ama geliyorlar hala. Nasıl iş? Ne iş? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla ben zaten hep karşıyım bu işe. Ben.
Değil mi? Multi mültecilere.
Mülteci ben istemiyorum.
Ama Erdoğan diyor ki sanki birileri bunları dayıyormuş da Erdoğan'ı zorda bırakmak için yapıyorlarmış gibi söylüyor.
Ben dünyada bak bütün mültecilere karşıyım. Niye biliyor musun? O mülteci gitsin kendi memleketinde mücadelesini versin.
Kim bunları getirdi buraya? Kim topladı bunları buraya?
Ha? Abicim bu zamanında bu Suriye ile ilgili devletle oturup devletle kalkmak lazım.
Tamam da hayır, hayır şimdi anlat, anladın mı?
Ha.
Bunları birileri açtı sınırı, geliyor bunlar. Sadece onlar da değil, Afganlar var, Pakistanlar var. Habire geliyorlar.
Ya ben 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 karşıyım abicim.
Tamam sen karşısın da ben de sana soruyorum. Kim bunları buraya topladı? Kim göz yumdu?
E, sınır kapıları hep başıboş.
Tamam, kim kontrol edecek bunları?
E, bu, e, hükümet kim idare ediyorsa onlar sorumlu.
Tamam ha. E ama Erdoğan diyor ki birileri bunları işte buraya götür gönderiyor.
İnsan sinirini sağlam tuttuktan sonra kimse gelmez ki.
Değil mi?
Evet.
E peki niye sağlam tutmuyoruz?
E, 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 işte o da hükümetin sorunu.
Sorunu. Peki sen yurttaş olarak bunun hesabını soruyor musun hükümete?
Ben ben karşıyım. Ben ben soracağım zaten.
Karşısın. Sandıkta hesap sordun mu?
E, e, soracağım zaten.
Ha, sandık geldi mesela geçtiğimiz seçimlerde.
Ben sordum ama olmadı.
So ne dedin?
Olmadı.
Ne dedin?
Olmadı.
Ay ne dedin? Ne dedin? <laughs>
<laughs> Dediğim olmadı.
Ha, kime oy verdin?
Daha başka bir şey demiyorum ben. Ya kime boş ver.
Verdin bunlara.
Ben A K P'ye vermedim ama daha önceden vermedim.
Daha önceden verdin ama. Hiç mi vermedin?
İlk ilk dönemde ilk, ilk dönemde verdim.
Vallahi ama Karadenizlisin değil mi? Karadeniz, he, ilk dönemde be.
Eh, ilk
Karadenizler genelde Trabzonlar çok seviyor onu görüyor.
ta ilk dönemde verdim.
Ha.
Ondan sonra ustalık dedi. Hadi dedim ustalıkta da verim dedi. Ben milli görüş gömleği çıkardım dedi. Orada her şey bitti benim.
Bitti. Bitti senin için bitti.
Bitti. Benim için her şey bitti.
Ha. Saadet'e mi verdin?
Yok. Ben C H P'ye verdim o zaman.
C H P'ye verdin. Peki pişman mısın C H P'ye verdiğin için?
Evet. Hayır değilim. Değilim.
Gelseydi C H P Kılıçdaroğlu bazı şeyler düzelir miydi? Ne dersin?
Vallahi düzelmezdi, daha kötü olurdu. Niye biliyor musun? Bu zamlar mamlar oldu ya. C H P döneminde herkes sokağa dökülürdü. Çünkü şımarmış ama A K P döneminde sokağa dökülmüyor kimse.
Değil mi? Niye ya? Çok garip değil mi?
E, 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 garip çünkü niye garip?
Çok tuhaf.
Herkesi sündürdü.
Ne?
Sündürdü herkes.
Herkesi sı sı şey sindirdi.
Sündürdü.
Sindirdi.
Evet, evet.
Kuramadım cümleyi. Sindirdi.
Sündürdü, evet.
Sindirdi. E peki nereye kadar sinecek bu millet?
Evet. Vallahi bunu bilmiyorum artık.
Umudun var mı geleceğe doğru? Şöyle bakıyorsun, bak geleceğe doğru bakınca ne görüyorsun?
Vallahi geleceğe doğru bakıyorum da biz yaşımız gelmiş geçmiş zaten.
Hı hı.
Gençlere acıyorum ama gençlerin de hiç umurunda değil.
Genç. Hiç mi? Yok ya, eleştiren gençler var.
Hiç. Var ama yani genelde bakıyorum da yani
Ama genelde kendi, senin jenerasyonun çok destekliyor. Mesela muhtemelen yaşın kaç bilmiyorum.
Benim yaş altmış.
altmış ya, benden üç yaş büyüksün. Bizim jenerasyon bizden üsttekiler özellikle acayip seviyorlar ve destekliyorlar. Nankör olmayın diyorlar.
Ya ben ben yani tek adamlığa karşıyım.
Karşısın tek adam. Olmaz değil mi? Parlamento olması lazım.
Ben, ben, ben parlamenter sistemden yanayım her zaman. Çünkü koalisyon hükümetler daha iyidir bu memleket için.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Oldu, sağ ol. Ha, şey, hangi kanal şey?
Sağlıcakla kal. Dikkat et kendine. Görüşürüz. Sen ne dersin? Sokaktaki Adam. Abicim sorayım mı sana? Sor. Sokaktaki Adam kanalı. Sayın abicim nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yormayayım ben seni. Merhabalaşalım. Sayın Erdoğan'ın bir açıklaması benim dikkatimi çekti. Ben de vatandaşın fikrini alıyorum. Dedi ki Sayın Erdoğan, bu mülteciler geliyor ya, bu mülteci akını e, sözüm ona onları yani AK Parti ve Erdoğan'ı köşeye sıkıştırmak için yapılıyormuş.
Evet.
Bu çabaları boşa çıkarıyoruz demiş Sayın Erdoğan. Ne anladınız bundan siz?
Ben bundan ne anladım? Şimdi o hayır.
Şimdi birileri mi onları zorla sokuyor bize?
Hayır, yok yok. O, o arada o kesiti yalnız söylüyorsunuz. Ona pek cevabı.
Tam tam net net okuyayım ben size. Şöyle, çok özür diliyorum, tam net okuyayım ki yanlış söylemeyin. Şöyle demiş Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'yi mülteci akını ile köşeye sıkıştırma çabalarını boşa çıkarıyoruz demiş. Tam net açıklaması bu. Ne demek bu? Bu mültecileri birileri zorla mı bize gönderiyor?
Siz bir mesajı okuyorsunuz bana.
Yok, Erdoğan'ın sözü bu.
Yani yok yok. Erdoğan söylediğine inanmıyorum böyle bir şey.
Ha, inanmıyor demez mi Erdoğan bunu?
Söylemez.
Peki kim getiriyor bu, bu sınırları, kim açtı bu kadar rahat?
Turistler gelecek. Turist olarak geliyor. Mülteciler de gidecek zaten.
Gidecek mi, emin misiniz?
Eminim ben.
Ama Erdoğan onları vatandaş yaptı, oy verdi onlar.
Gelenler geldi.
Gider mi onlar?
He? Gidecek olan gider.
Şimdi Sayın Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki bu mülteci akınıyla bizi sıkıştırma çabalarını boşa çıkarmaya çalışıyoruz demiş. Boşa çıkarıyoruz.
Şimdi eee, şimdi şöyle bir şey.
Ne anlıyorsun bu açıklamadan?
Ben AK Parti kurulduğundan beri ben AK Partiliydim.
AK Partiliydin.
Diyeyim.
Ah, şimdi değilsin.
Evet. Şimdi nokta atışı yapalım.
Aha.
Şimdi eee, ben yaş kırk üçe giriyorum.
Aha.
Yani böyle bir ekonomi görmedim ben. Yani ben de kendime göre bir eee, hükümet devri geldi geçti. Böyle bir rezillik görmedim.
Şimdi kırk üç yaşının yirmi bir yılını AK Parti ile geçirdin ama.
Aynen öyle.
Sen AK Parti kurulduğunda yirmi bir yaşındaymışsın.
Ve ailemi de karşıma aldım. Yani eee, onlara rağmen ben AK Parti'yi niye destekledim?
Ha, onlara rağmen.
Ben dedim ki yeter artık yani e, dış güçlere boyun eğmeyelim, güçlenelim. Ha ilk başta güzel gitti ama şu son dönemlerde gerçekten rezilliktir yani. E, bir kira eğer bir askeri ücretle denk geliyorsa bu gelen dışarıdaki gelen insanlarla hiçbir alakası yok. Bu yöneticide kaynaklanıyor.
Hükümetin sorumluluğu.
Ya tabii onun yönetici.
E ama bu ne demek? Yani birileri bizi sıkıştırma çabası, yani sanki onları birileri zorla getirmiş gibi değil mi?
Şimdi şi, şimdi ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim abime.
Söyle.
Şimdi Amerika'da bir tane e, yetmiş dört yaşında bir tane adam hırsızlık yaparak yakalanıyor.
Aha.
Mahkemeye çıkıyor. Hakim ona soruyor ki niye yaptın? Diyor üç gündür yemek yemiyorum. Açlıktan ölecektim, mecbur kaldım, çaldım.
Hakim ona diyor ki öyleyse sana on dolar ceza kesiyorum.
Hı hı.
Senin paran olmadığı için bu on doları ben sana vereceğim. Onun yerine on doları veriyor ve orada dört yüz seksen tane insana diyor ki siz suçlusunuz. Hepiniz onar dolar vereceksiniz. dört yüz seksen doları o adama veriyor. Demek ki savcı diyor ki demek ki bu adamda suç yok. Yöneticiden suç var.
Sistemde. Sistemde diyorsun.
Ha.
Sistemi kuranlarda.
Dün, düne kadar e, iş, e, Dışişleri Bakanı ve bakanlara hırkız diyordu. Şimdi bugün getirdi koltuğa koydular. Demek ki bu işte gerçekten bitti yani. iki bin yirmi üç diyordu hedefimiz. Şimdi iki bin elli üç diyor. Hayrola sen o güne kadar yaşayacak mısın? Hayrola. Sen eğer e, ölümsüz bir kaynağı bulmuşsan bize de ver.
Saltanat, saltanat kurdu belki. Ço- oğluna bırakacak, damadına bırakacak belki.
Ya tamam. Ya zaten amacı odur abi.
Ha. Peki şimdi sana şöyle bir soru sorayım. Son seçimde verdin mi? Son oy verdiğin için nasıl bir pişmanlık içerisindesin?
Allah göstermesin abi.
Bir tarif eder misin?
Vallahi abi şöyle dedim ben o günde giderken e, C H P oy kullanırken şunu dedim. Keşke o gün AK Parti oy kullanırken araba bana çarpsaydı. Ben bunu da içten diyorum yani.
O kadar diyor. O kadar, o kadar ya. Şimdi peki tamam. Yani şu soruyu genelde AK Parti'ye oy verip de pişman olanlara soruyorum. Oy verdin ve senin oyunla Erdoğan iktidar oldu ve bugün ülkeyi bu hale getirdin. Kendini suçlu ve sorumlu ve vicdanen rahatsız hissediyor musun?
Ta, tabii abi yani.
Peki ya. Toplumdan özür dilemek ister misin?
Vallahi abi herkesten yani. Özellikle Beşik'teki insanlardan özür diliyorum. O çocuklardan özür diliyorum. Haklarını helal etsinler. Hani büyüklerin ellerinden öperim, hakkınızı helal edin. Büyük bir suçluluk hissediyorum. Ne desem de boş.
Bundan, bundan sonra vermeyeceksin ama yani.
Abi Allah göstermesin abi.
O seçimler geliyor, yerel seçimler.
Abi yine ben C H P'ye veririm.
Yani AK Parti'ye bundan sonra vermem diyorsun.
Yok. Ne ne Refah ne şeye ben C H P veririm abi. C H P'ciyim ben. Hadi Allah'a emanet ol.
Gelin konuşacaksanız gelin sorayım.
Ne soracaksınız ona göre?
Nasılsınız, iyi misiniz? Önce bir halinizi hatırınızı sorayım ya.
İyi, sağ olun, teşekkürler.
Yaşınız kaç?
on sekiz. on dokuz.
Ha, çünkü yayınlayacağız ona, yaşı küçük olanlara genelde soruyoruz.
He, on dokuz.
Soru yok değil mi? Yayınlayacağız. Şimdi bu mültecilerle ilgili Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklama yaptık.
Yok yok.
Sokaktaki Adam, Sokaktaki Adam kanalında yayınlayacağım. Sayın Erdoğan bir açıklama yaptı bu mültecilerle ilgili, biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Sığınmacılar var. Dedi ki birileri bu mültecileri bize akın ederek bizi zor durumda bırakmaya çalışıyorlar. Hatta ben net olarak söyle, okuyayım ben size de. Yanlış olmasın, şöyle, şöyle, aynen şöyle demiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'yi mülteci akınıyla köşeye sıkıştırma çabalarını boşa çıkarıyoruz diyor. Yani sanki birileri bunları, bu akını birileri planlı yapmış da bunlar sanki hükümetin kontrolü olmadan içeri girmişler gibi demek istiyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda, bu Suriyeliler hakkında?
Ee,
Sadece Suriyeliler değil, Afganlar da var.
ne düşünüyorum?
Ra
İnşallah giderler diye düşünüyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Çünkü onlar yüzünden gerçekten kendi ülkemize yabancı durumuna düşüyoruz.
Aynen.
Hastanelere giderken bile önceliği onlara veriyorlar. Bu çok sıkıntılı bir durum ve bu açıklamayı kabul etmiyorum ben.
Erdoğan ne amaçlıyor böyle? Dalga mı geçiyor?
O konuda bir şey söylemek istemiyorum.
<laughs> Değil mi? Dalga geçer gibi sanki birileri onları zorla buraya getirmiş. Bunlar da çaresiz kalmışlar. E hani dünya lideriydi, öyle diyorlardı değil mi?
Bilmiyorum. Ee, o konuda bir şey söylemek istemiyorum ama Suriyelilerin gerçekten gitmesi lazım artık, yeter.
Peki gönderir mi? Gönderecek mi AK Parti
Ee,
Ben
Erdoğan?
işte bilmiyoruz, biz e,
sanmıyorum. Göndermez.
Siz oy kullandınız.
düşünmüyoruz.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Oy kullandım, ne düşünüyorum?
Verdiniz mi?
Ee, E, bunu söylemeyeceğim.
AK Parti'ye. Açıklamış.
Ay, hayır, sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Tamam peki anladım ben.
İyi günler. İyi günler. Ama inşallah giderler.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun sayın abicim.
Teşekkür ettim.
Yarasın şifa olsun inşallah.
Sağ ol, sağ olun.
Nasılsın?
İyiyim.
Sağlığın, sıhhatin, keyfin yerinde mi?
Çok şükür, çok şükür.
Nasıl gidiyor hayat? Ekonomi pahalılık var diyorlar.
Evet, doğru.
Var değil mi? Doğru mu? Kaç aldın bunu?
Evet. Bunu on beş, iki tane aldım otuz.
on beş lira. Geçen sene kaç paraydı? on liraydı.
on liraydı. Hı hı.
otuz değil mi ya?
Hı hı.
Çok enteresan. Şimdi aslında sorun başka benim. Bu sığınmacılar var ya, mülteciler, Afganlar, Suriyeliler falan.
Hı hı.
Erdoğan enteresan bir açıklama yaptı.
Suriyeliler burada gitsin.
Tamam.
Defolup gitsinler. Evet.
Tamam Erdoğan da dedi ki birileri bu, bu Suriyeli ve mülteci akınını yaparak bizi köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar.
Yapıyorlar.
AK Parti'yi köşeye mi sıkıştırmaya çalışıyorlar?
Değil, değil. AK Parti değil.
Ama Erdoğan öyle diyor, sanki Erdoğan'ın haberi yokmuş, iktidarın haberi yokmuş gibi davranıyor.
Yok, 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 yok. Sıkıştırmak değil. Bunu e, Ahmet Davutoğlu getirdi.
Ahmet Davutoğlu mu getirdi?
Şeye.
Ahmet Davutoğlu kafasına getirmedi.
Başbakandı.
Tamam. O dönemde değil. iki bin ondan sonra.
Ama başbakan, başbakan oydu. İsterseydi getirmezdi.
Tabii ne demişlerdi o dönemde biliyor musunuz? Şam'da ne kılacaklardı?
Şimdi canım,
Namaz kılacaklardı değil mi? Cuma namazını kılacaklardı.
ya bunlar, bunlar hep algı.
Emevi Camii'nde.
Şimdi bak.
Hı.
Bunu yayınlıyor musunuz değil mi?
Tabii yayınlıyoruz.
Hı. Şimdi gerçek siz şeysiniz, e, AK Parti karşıtısınız.
Bizim AK Parti ya da C H P karşıtı ya da yandaşlığımız diye bir şey yok. Biz gerçek neyse onu soruyoruz abi.
Şimdi gerçek, şimdi Türkiye'de bir e, şey var, bir kriz var. Bunu hiç kimse inkar edemez.
Sorumlusu kim bu krizin?
Ama bu krizin sorumlusu hükümet değil.
Kim?
Yok, değil. Hükümet kesinlikle değil.
Değil. Peki kim abi?
Ya bunu ne bileyim yani biliyorsunuz kim olduğunu.
Yok hayır bilmiyorum ben.
Ben, bunun sorumlusu benim, sensin. Çünkü bu sosyal medyada o çöplere atılan domates, salatalık şeyleri görüyorsunuz. Onları bir görün bak.
Ama bir dakika.
Avrupa, Avrupa toptancıya veriyor parayı, çıkartmamalı diyor piyasaya.
Öyle mi? Avrupa mı karışıyor?
Aynı. Oo, neler neler yapıyorlar.
E peki iktidar, iktidarın
O zaman sosyal medya, sosyal medya yalan söylüyor bunu.
e peki iktidarın gücü yok mu bunları engellemeye?
Avrupa'ya.
Yok mu gücü, yetmiyor mu?
Ya olur mu ya? Nasıl gücü yeter?
Ama Erdoğan dünya lideri abi.
Ya evet, dünya lideri.
Ama dünya lideri ise buna el koyması lazım.
Şimdi şimdi Erdoğan gerçek dünya lideri. Bunu hiç kimse inkar edemez.
Yok, inkar etmiyoruz. Yok.
Ha, yani bana göre, bana ya senin için, sen çünkü karşıtısın sen bunun.
Ya sizin için, bana göre değil de sizin için yani. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Sen Erdoğan karşıtısın.
Ama madem dünya lideri, o zaman buna müdahale etmesi lazım. Dünya lideri diyorsun abi, koskoca dünyanın lideri.
Bak dünya lideri, evet evet ama yapıyor. Elinden geleni yapıyor.
Ama peki niye müdahale edemiyor abi?
He?
Niye buna engel olamıyor peki?
Ya olur mu ya? Şimdi gidip Almanya'ya, Amerika'ya oradan baskı yapacak değil mi?
Ama dünya lideri dediğin abi.
Dünya lideri ne demek? Baskıyla değil.
Ha.
Baskıyla değil.
Hoşgörüyle.
Yani ya sözü geçen bir kişi.
E ama madem sözü geçiyor desin Avrupa'ya. Ey Avrupa dur, bize müdahale etme.
E, diyor, diyor.
E ama de, engelleyemiyor sana göre.
E, ya nasıl engellemiyor?
Engelleyemiyor. Ama Erdoğan dedi ki
Ben ekonomistim. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Ya ekonomide sorumlu, ekonomide bir kriz var.
abi dedi. E ama Erdoğan sorumluyum dedi.
Kim? Ben bunu inkar etmiyorum ki.
Ama Erdoğan dedi ki ben sorumluyum abi.
Ya ne ne nere dedi? Ben duymadım bunu.
Vallahi dedi abi, videoları açarım.
Valla ben duy ben bunu
Bak dedi ki ben aynı zamanda ekonominin kitabını yazdım dedi.
dedi, evet dedi, evet gene düzelten de bu adam olur.
E, düzeltti mi şimdiye kadar?
Ya bak düzeltilecek ya.
Ha, yirmi yirmi bir yıldır düzeltildi.
Bak iki tane market, iki tane market yan yana git.
Biri başka bir fiyat söylüyor, öbürü başka bir fiyat söylüyor.
Kim denetleyecek bunları?
Belediye denetlesin tabii.
Niye denetlemiyor? Ama işte bak AK Parti Belediyesi Bursa'da A K P var.
Bak, bak o o orada ya sadece Türkiye değil ki İstanbul'da da var.
Niye denetlemiyor abi? Tamam da şimdi o marketlerin sahiplerinin, C E O'larının çoğu AK Parti'yi destekliyor bir de. Böyle enteresan bir durum var abi.
Yok be, öyle bir şey yok ya.
Nasıl ya?
Vallahi yok.
Mesela bu BİM'in C E O'larından biri neredeyse bakan olacaktı bir ara. Tarım Bakanı yapacaktı.
Kimdi? O kimdi? Kim?
İsmini hatırlamıyorum. C E O'suydu.
Ya bence sen algı yapıyorsun.
Bıraktı galiba, ayrıldı şimdi.
Şu anda evet algı yapıyorsunuz.
Öyle mi? Tamam. Bana inanma. Telefon var değil mi? İnternet var mı sende?
Evet var, var.
Gir oraya yaz. BİM'in sahibi hangi partiden bakan olacakmış?
Girebilir canım.
E ama sen şimdi diyorsun ki karşıtı diyorsun.
Bak ama sen bak ne diyorsun?
Anlamadım yani.
O senin dediğin benim dediğim şeyler değil ki onlar. Onlar o BİM nedir o sahibi?
Aha,
O BİM sahibi bu zamı şey yapmıyor ki.
kim yapıyor?
O müdürüdür, nedir, çalışanıdır.
Ha.
Bunlar yapıyorlar.
Ha, yani BİM'in sahibinin hiç kabahati yok bundan.
Ya illaki, illaki, illaki o, illaki olur.
O zaman marketleri niye suçluyorsunuz anlamadım.
İllaki.
Şimdi ben hala ama
Tamam ben market market deme hakkını yap veriyor değil mi? Sen destekliyorsun marketi.
kimi de yo ben desteklemiyorum ya.
O zaman niye diyor?
Denetleyecek, denetleyecek.
Denetliyor ama elinden geldi.
Az önce denetlemiyor dedin.
Bak geçen gün ne dedi? Geçen gün ne dedi?
Ne dedi?
Ne dedi? Dedi hükümet bunun üzerine gider, ne hakkı ne cezası varsa versin dedi.
Abi gidiyor mu peki? Niye hala pahalı her şey?
Ya gidiyor canım ya. Şimdi bir market değil, iki market değil.
Ama şimdi bir dakika.
seksen, seksen.
Mazot mozot pahalı abi. Akaryakıt pahalı. Doğalgaz bulduk diyor.
Evet pahalı, pahalı.
Doğalgaz pahalı. Her şey pahalı.
Pahalı doğru. Doğru. Ben bir tüp dolduruyordum.
Ama dış güçler sorumlu diyorsun.
Bak bak bir tüp dolduruyordum.
Aha.
üç yüz lira, şimdi beş yüz lira.
Emekli misin abi?
Emekliyim.
Ne kadar alıyor?
Bak ben bu emekli aylığımda da memnun değilim. Yani yedi buçuk lira para alıyorum.
Niye peki? Ama söz vermişti Sayın Erdoğan.
Ama bak, evet söz verecek bak. Önümüzdeki bu meclis oturur oturmaz bunu halledecek bu adam.
Halledecek.
Evet.
İnanıyorsun.
Ben inanıyorum ona.
Yani yirmi yirmi bir yıldır geldiğimiz noktadan anladığım kadarıyla memnun değilsin.
Onu söylediğini yerine getiriyor. Kimden? AK Parti'de.
Hayır, gidişattan, ülkenin gidişatından memnun değilsin.
Kaç? Kaç sene?
yirmi yirmi bir yıldır.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Ben hep memnundur bu iki yıl. Bu koronadan bu yani.
Ha, hayır ben tamam.
Koronadan bu yani değil.
Ha, kabahat koronada. Bir de dış güçler var.
O evet olmaz mı?
Bir de dış güçler var.
Koronada olmaz mı kabahat? Savaştan olmuyor mu?
Ama bu korona sadece sadece bizde olmuyor deprem.
Depremden olmuyor mu?
Sadece korona bizi etkilemedi. Dünyadaki birçok ülke etkiledi.
Şimdi dü- dünyada bu kriz yok mu?
Var mı?
Sence yok mu?
Bence yok. Mesela Almanya'da yok. Fransa'da yok.
Vay anasını ya.
Amerika'da var mı?
Bu kadar da olur mu ya?
Hah, geldi. Al işte geldi.
Ha bunlara, ha bunlara şey diyorsan var ya, bunlar yemin ediyorum o ne diyorlar oraya?
Geldi.
Bak bak. Bak bir şey diyeyim. Ama bunu
Geldi, geldi.
Balıkçı, balıkçı Reşat'ın oraya ne diyorlar?
eğer bir dakika, bir dakika ya, bir
Geldi.
Yahudi. Yahudi şeyleri bunlar.
dakika canım. Bir dinle ya, hayır hayır Yahudi yok
Değil mi? Biz biz biz
Vallahi billahi aynı.
yok.
biz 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 Yahudi Yahudiyiz biz.
Yok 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 hayır hayır estağfurullah.
Biz Yahudiyiz. Gel. Gel buraya gel. Gel.
Yahudi değilsin Yahudi.
Şapka takıyorum ya ben, bana Yahudi diyor.
Yok yok.
Yahudi değil ama ben sana bunu dedim. Sen, siz bir Erdoğan karşıtısınız.
Şimdi biz
Bu, bu bir kesin.
biz bak Sayın abim, biz Erdoğan karşıtı değiliz. Biz yanlış kim, kim yapıyorsa ona karşıyız.
Yani
Kılıçdaroğlu da yanlış yapsın karşıyız. Meral Akşener de karşıyız. Kim yanlış yapıyorsa tam onları da eleştiriyoruz.
yapmıyorlar. Yapmıyorlar yanlış. Nerede? Ben hiç gör, hiç görmüyorum.
Onlar ülkeyi yönetmiyoruz. Ama görmüyor demek ki bizi izlemiyorsun.
Ha. Tür, Türkiye'yi yıkmak için ellerinde ne geliyorsa yapıyorlar.
İzleyeceksin. Kim yapıyor?
Bu muhalefet partileri evet.
Türkiye'yi. Oo, yıkabiliyorlar mı?
Kiminle anlaşıyorlar?
Ya Türkiye'yi yıkmak bu kadar kolay mı ya?
Sence kiminle anlaşıyorlar bunlar?
Gözünü seveyim, Türkiye'yi yıkmak bu kadar kolay mı ya?
Kolay tabii canım.
Bizim elimiz armut mu toplayacak? Genç öyle bir şey olsa bizim elimiz armut mu toplar Türkiye'yi yıkmak isteseler? Ha?
Yani dünya ayağa kalkar abi.
Değil mi? Elin armut mu toplar?
Bir dakika.
Yok abi.
Mümkün.
Bir dakika.
Kim kim ister ablacığım, kim? Kim?
Şimdiye Türkiye mahvı mahv.
Biz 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 izin verir miyiz biz?
Bu adam olmasaydı Türkiye giderdi.
Kim? Ne demek istiyorsun biz veririz ya?
Doğru, doğru.
Ha?
Bu adam olmasaydı gerçek Türkiye
Yani herkesi kendiniz gibi zannetmeyin.
Başımızda dua edin.
Ha, değil mi?
Vallahi ben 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 de
Dua et, dua et abi. Şükredin. Gençler şükredin.
Sürece hiçbir şey olmaz abi.
ne onun yerinde bir başkası olsa,
Biz olduğumuz sürece.
Ne?
Hiçbir şey olmaz. Elimizden geleni yaparız.
bu adam olmasaydı ne, ne diyor?
Duydun mu genç ne diyor? Türkiye'yi yıkmaya çalışanın başına yıkarız.
Genç
Bu kadar nokta.
ya o burada o FETÖ zamanından gördük
Yıkar mıyız?
Abi
ya.
E, FETÖ'yle FETÖ, FETÖ'yle kim ne istediğinizde
A, o askerlerin
Gir yeme yerleri kuyruk kuyruk, git yeme yerleri kuyruk.
alamadınız diyordu abla. He? Söylesene bana, FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız diyen kimdi? He? Sustun.
ne konuda dedi? Ne konuda dedi?
Ne, ne konuda dedi? Ne konuda dedi?
Ne ne konuda dedi? Bak nasıl algı yapıyorsun ya.
Ne konuda dedi? Ya FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız demek yardım ve yataklık yapmak değil midir? Bunun itirafı değil midir?
Bunu Demirel yaptı, Ecevit yaptı. Yani o, o FETÖ'ye gitmeyen lider hangisidir? Bana söyler misin? FETÖ'ye gitmeyen lider hangisidir?
Sen söyle, sen söyle.
Herkes gitti.
Herkes gitmedi. Erbakan gitmedi, Demirel gitmedi.
Ya bırak ya.
Ecevit gitmiş olabilir.
Bak yalan söylüyorsun.
Kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu gitmemiş mesela.
Evet.
Ya Kılıçdaroğlu ya geçenlerde gitti Amerika'da gizli gizli konuştu.
Selahattin Demirtaş gitmedi. Ha sen orada mıydın?
Geldi.
Sen orada mıydın?
Ya
Gördün mü? Sen orada mıydın?
ya bu kadar bu kadar da yalancı olma ya.
Değil mi? Yalancıyız biz.
Vallahi ya.
<laughs> Oradaymış abi Kılıçdaroğlu FETÖ'yle
Ya vallahi ya.
Aynen yanındadır o.
görüşmüş. Ya Kılıçdaroğlu'nu da eleştiriyoruz. Ne kadar başarısız olduğunu söylüyoruz ama anlatamıyoruz.
Tabii canım, herkes eleştirecek.
Abla bak az önce bir şey diyemedi. FETÖ'ye yardım ve yataklık etmek suç mudur? FETÖ bir terör örgütü ise. Kim dedi ne istediğinizde alamadınız? Ha? Kim dedi? Kim dedi ne istediğinizde alamadınız?
vallahi abi bana siyasetle gelme ya.
Yok ya, ben size bir soru soruyorum. Ne istediğinizde alamadınız FETÖ'ye diyen kimdi?
Abi başkasına sen.
Ben o zaman başkasına değil. Aha tam şu anda o videoyu buraya ekliyorum. İzleyin bu videoyu, siz de öğrenin. Demek siz de bilmiyorsunuz. FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız kim demiş öğrenin. Tam şu anda koyuyorum.
Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdi. Ne nankörlük bu ya. Ne istediniz de alamadınız.
Döner misin bana? Beni alıyor musun? Videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar da muhtemelen FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız diyenin kim olduğunu öğrenmiş olurlar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.